Herkese selam, ben Nilay, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 2 haftadır ayrıyız. Tatildeydim, Avşa'daydım. Tatil vlogumu izleyenler bilir. Tatilden geleli de aslında çok olmadı. Bugün ikinci günüm. Uzun zamandır ayrı olduğumuz için arayı çok fazla açmak istemedim. Dinlendirici, huzur verici, eğlenceli bir tatil geçirdim. Enerji depoladım ve tekrar sizlerle bir aradayım. O yüzden zımba gibiyim. Çok fazla uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Bu videoda görecekleriniz benim çeyiz alışverişim. Bir de küçük bir kısmı annemin bizim evimize, yani kendi evimize aldığı mutfakta kullanacağımız 3-4 parça bir şey göstereceğim. Hatta ilk önce direkt onları göstereyim. Göstereceklerimi annem Bahçeli Evler'den Millennium diye bir mağazadan aldı. Gösteriyorum. Şöyle bir tepsi. Deseni çok güzel. Böyle otantik desenler olur ya. Tam aslında otantik de değil ama onu anımsandıran bir şey. Renkleri falan benim çok hoşuma gitti. Sağlam da bir şey. Annem şu an evde olmadığı için bu göstereceklerimin fiyatını bilmiyorum. O yüzden annem geldiğinde sorarım ve açıklama kısmına bırakıyor olurum. Daha sonra bunu bana almış. Şöyle tavus kuşu desenli. Aa, bunun fiyatı yazıyormuş. 4.25'miş bu. Şöyle bir kül tablası. Şöyle göstereyim. Daha sonrasında şöyle kayık, plastik değil ama tam böyle cam değil, porselen çünkü bunun adı cam değil zaten. Şöyle tabaklar var. Yine tepsinin desenine hatta benzemiyor. Bu tepsinin deseniyle aynı. Şöyle göstereyim. Böyle kayık bir tabak. Bir de bir tane orta, bir tane büyük. Şu desenlerde iki tane böyle seramik porselen tarzı kayık tabak almış. Renkleri çok güzel. Böyle tam yaz akşamlarında sofraya böyle zeytinyağlıları veya hatta buna karpuz bile falan konulabilir bence. Koymak için uygun ideal tabaklar olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bunların fiyatını öğrenip aşağı yazmış olacağım. Bunlardan bahsettikten sonra şimdi benim çeyizlerime geçiyorum. Ben size gösterdiğim çeyizlerimi videoyu çektikten, size gösterdikten sonra bunları poşetleyip paketleyip kolilere yerleştiriyorum evde. Ancak bu dışarıda kalmış ve ben size bunu gösterdim mi göstermedim mi hatırlamıyorum. Zaten dedim küçük bir şey, göstermediysem de en azından göstermiş olayım. Şöyle. Bunları gösterdim diye hatırlıyorum. Bunları bana arkadaşım almıştı. Şöyle iki tane tabak altlığı. Bunu gösterdim sanırım. Tabak dedim. Bardak altlığı. Bir de şöyle bir peçete almıştım. Siyah beyaz desenli.
Çok hoşuma gitmişti. Siyah beyaz da çok sevdiğim için direkt bunu kaptım. 5 TL'ye almıştım. Bunu Kadıköy'den Şoko diye bir mağazadan aldım. Özellikle supla ihtiyacınız varsa muhakkak gitmenizi önerebileceğim bir mağaza. Hem her yerdeki trend olan, yeni çıkan, tercih edilen suplaları, Amerikan servisleri bulabilirsiniz aynılarını. Hem de fiyatları gerçekten yarı yarıya çok daha uygun. Bunu da söylemiş olayım size. English Home'dan devam ediyorum. Yaklaşık bir, hadi olsun 1,5 saat önce aldığım bu dondurmalık mı desem, tatlı koymak için böyle puding koymak için kaplar mı desem, şöyle göstereyim hemen. English Home'dan üçlü olarak şöyle bir takım aldım. İnanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Bunu zaten Instagram'da gördüm. Bugün bu sabah gördüm. Bayıldım. Ya çok şık. Şuradaki gold detayları falan inanılmaz hoşuma gitti. Ben bunlara dondurma koyarım, işte puding koyarım. Tatlı için kullanacağım yani bunları kısacası. İnanılmaz hoşuma gitti. Çok zarif. Bunun bir de gümüş detaylısı var. Instagram'da story'imde paylaştım. Başka renkleri de var bunun. Ama ben böyle kenarı gold detaylı olanı tercih ettim. Bir kutunun içinde 3 tane var. Ben böyle bir kutu daha aldım. Yani 6'ya tamamladım bunu. Hemen fiyatını da söylüyorum. 25 TL'ye almışım. Ama ben nedense 20 TL diye hatırlıyorum. Yani etiket fiyatı o ama kasada 20 TL'ye düştü diye hatırlıyorum. O yüzden fişe bakacağım. Hayır, 25 TL'ye almışız. Aynen. Yani 6 tanesini 50 TL'ye aldım bunların. Bunlar bu şekilde. Yine English Home'dan devam ediyorum. Küçük bir ara vermek zorunda kaldım. Çünkü şurada 2 tane sivrisinek var. Yani 2-3 haftadır zaten onlardan çektiğimi bir ben bir Allah bilir. Onlarla mücadele ettim burada. Bütün konsantrasyonum gitti, uçtu. Neyse, devam ediyorum. English Home'da kasada 50 TL üzeri alışverişlerde şu oda spreyinin 3-4 çeşidi var. Pembesi vardı, mavisi vardı, bir de galiba böyle bir yeşili vardı. Bir de bu beyazı vardı. 12 TL'ye düştüğünü gördüm. Hemen gittim, kokladım, baktım ve içlerinden gerçekten en güzeli buydu. Bir tane kalmıştı bundan da. Bu rose'du sanırım. Zaten aynı şeye benziyor. Pembe vücut spreyi var ya, onun oda parfümü olarak düşünün. 12.90'a düşmüştü. Bundan aldık. Şöyle sıkacağım. Bildiğiniz ben kokuyor bu. Ya bunun vücut spreyini kullanıyorum. O yüzden öyle dedim. Devam ediyorum. Bunu 20 TL'ye aldık. Mutlaka alın. Gerçekten mutlaka alın. İnanılmaz beğendim. Bunu eve aldık bu arada.
Şöyle bir şişesi var. Şişesi de çok güzel. Değil mi? Ben şişesini de çok beğendim. Bu da kolonya. Bunun da sanırım 3-4 farklı çeşidi vardı. Ben bu yeşil olanından aldım. Bu beyaz çiçekler olarak geçiyor. Şimdi bir daha açacağım. Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Gerçekten çok başarılı bir ürün çıkarmışlar. Biz annemle bayıldık. Bunu mu alırdın, bunu mu alırdın deseydiniz, bu indirime girmemiş olsaydı bunu hiç almazdım. Direkt bunu alırdım. Ama baktım bu da 12.90'a düşmüş. Tamam alalım o zaman dedim. Yani bu da sevdiğim bir koku ama şu gerçekten çok güzel ve kolonya oluşu çok güzel. Bayıldım yani. Neyse. Devam ediyorum. Bir daha şunun dışını göstereyim ben size. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama tırnaklarımı kısalttım. Böyle yazın ilk başta hoşuma gidiyor işte bikini, beyaz ojeler, güzel, bakımlı. Ojelerim birazcık çıksa anında hepsini çıkarıyorum. Yani o görüntü beni aşırı rahatsız ediyor. Malum sürekli deniz, kum, güneş derken ojeler çok dayanıklı olamıyor. O yüzden her gün oje sürmekle uğraşamadım. Ve direkt tırnaklarımı kısalttım. Bir de ben sürekli oje sürdüğüm için tırnaklarım hiç hava almıyordu. O yüzden bayağı böyle bir sararmalar başlamıştı. En iyisi dedim kısaltayım. Bir de böyle ellerim bronzken ojesiz tırnak ve kısa tırnağı çok seviyorum. Bu arada hala şurada kameramın üzerinde bir sinek var ve benim bütün dikkatimi dağıtıyor. Lütfen gider misin? Bu arkadaşı da kovduktan sonra devam ediyorum. Şöyle Esse'den bunları alalı bir sene oldu ama size göstermemiştim. Hemen kolilerim arasına denk gelince araya sıkıştırayım göstereyim dedim. Esse'den almıştım ben bunları. Kupalar. Barış'ınkinin üzerinde milyoner yazıyordu sanırım. Bende de natural. Evet. Şöyle bu Barış'ın, bu da benim. Bunlar ilk çıktıklarında böyle kapış kapış gitmişti. Çok iyi hatırlıyorum. Böyle ben de çok bulmaya falan çalışıyordum. İlk çıktıklarında da tanesi 40-45 lira falandı. Ben bunu bir sene önce falan Esse'nin Kadıköy mağazasında ve kapanmak üzere olan bir Esse mağazasında bulmuştum. Tanesini 19.90'a almıştım. Yani yarı fiyatını almıştım. Yarı fiyatını aldığım için hatırlıyorum. Çok böyle mutlu ola ola sevine sevine almıştım. İyi ki almışım, iyi ki bulabilmişim. Bence çeyizcilerin çoğunda bu Esse bardakları vardır diye düşünüyorum. Yani bir seneden, bir buçuk seneden beri çeyiz yapanlar da bu bardaklarımızı da göstermiş oldum size.
Şimdi bunları kırmadan dökmeden son olarak English Home'dan aldığım çay bardaklarımı göstereceğim. Bunu da tatile gitmeden önce almıştım. Hatta ben bu çay bardaklarını çok uygun bir fiyata online'da bulmuştum. Sepete attım ama ne oldu ne bitti bilmiyorum. Ben onu o gece almadım. Bir şey oldu. Sabah uyandım. Sabah uyandım yanımda yok. Sabah uyandım bir şey olmuş, sepetimden çıkmış etmiş, her neyse ben bunları alamadım. Sonra bütün mağazalarına gittim. Ara ki bulasın, bulamadım. Aradan biraz zaman geçti. Daha sonrasında buldum ve ben bunu 12 TL'ye aldım. Ama online'da bulduğumda 8 TL'ydi. Dedim Nilay o zaman almadın madem, şimdi 12 lira verip alacaksın. Bundan kaçış yok. Çünkü çok beğendim. Tam benim tarzıma uygun. Tam benim istediğim gibi bir çay bardağı. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Mesela bunu annem ve anneannem kesinlikle beğenmedi. Bu arada çok mu karardı ışık? Ben çok beğendim. Tam böyle benim istediğim, böyle tam benim zevkime göre bir çay bardağı. Dediğim gibi annemle anneannem hiç memnun kalmadılar bundan. Kesinlikle sana geldiğimizde bize bununla çay verme dediler. Onlar için altılı başka bir şey alacağım. Onların tarzına uygun. Çünkü yani hiç hoşlanmadılar. Gerçekten anneannem bunu görür görmez ne kadar çirkin bir çay bardağı bu dedi. Ben de tam aksine çok beğendim. Ama tabii sen beğendiysen al dediler. Ben hatta yine 6 tane alıyordum ama onlar bana 12 tane aldırdı. Yani 24 TL'ye 12 tane de böyle çay bardaklarımı almış oldum. Günlük kullanacağım. Şimdi gözüm şeyde, English Home'un çay tabaklarında. Kenarları böyle gold ve gümüş olanlar var. Ben gold olanını istiyorum. Onu da bayağı oldu yani paylaşalı. Story'imde paylaşmıştım. Sabitlediğim storylerimin arasında da var English Home'un ürünlerinin olduğu yerde. Bir türlü düşmüyor fiyatı. Asla düşmüyor. 5 tanesi mi 6 tanesi mi ne 30 lira. Anlaşıldı yani onun düşeceği yok. En yakın zamanda da 12 tane ondan alıp onu tamamlamak istiyorum. Bununla takım yapacağım onu. Bu çay tabaklarını çok beğendim valla. Onlardan istiyorum. Özellikle dediğim gibi gold olanını istiyorum. Dediğim gibi en yakın zamanda gidip almalıyım diye kafama koyduğum English Home'un çay tabakları var. Gidip onları alacağım. Bir de 2 saniye beklemenizi istiyorum. Hemen şarjdan telefonumu alıp geleceğim ve size bir şey danışacağım.
Şunları bir önümden çekeyim. West Tefal'inde değil mi? Şimdi hemen göstereceğim. English Home'a alışveriş yapmaya gitmeden önce bir Tefal'e uğradım. Ve orada bir ekmek kızartma makinesi gördüm. Bilmiyorum biliyor musunuz? Aranızda kullanan varsa lütfen fikir ve önerilerini paylaşmasını rica ediyorum. Çünkü ben çok tereddütte kaldım alıp almamak arasında. Ama tipine, görünümüne bayıldım. Bayağı çok beğendim. Ürün story'imde paylaştım. Şimdi size de buradan göstereceğim. Ekmek kızartma makinesi bildiğimiz üst kısmı. Altında da böyle mini küçük bir fırını var. Orası açılıyor. İşte böyle küçük porsiyonda yiyebileceğimiz şeyleri ısıtabileceğimiz, işte ekmek ısıtabileceğimiz vesaire böyle tatlı küçük bir fırını var. Fiyatı da 663 TL'ydi. Alsam mı almasam mı diye çok tereddütte kaldım. Önce bir size danışayım dedim. Şöyle göstereyim ben size. Şu üst kısmı ekmek kızartma yeri. Orada da küçük bir fırını var. Tepsisi falan aşırı şeker bir şey. Bilmiyorum. Şöyle story'imde de paylaşmıştım. Şöyle göstereyim. 663 TL dediler. Bilemedim alınır mı? O fırın kısmı kullanılır mı? Yani bilmiyorum. Dediğim gibi tereddütte kaldım alsam mı almasam mı diye. Aranızda ürün hakkında bilgisi olan varsa veya alıp kullanan varsa yorumunu bizlerle paylaşırsa çok sevinirim. Bugün size göstereceklerim bu kadardı. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni izlemeye devam etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.